Merhaba, bu programımızda Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nda şiirin gelişimini ve özelliklerini işleyeceğiz. Türk şiiri on dokuzuncu yüzyılın ortalarına gelinceye kadar kaynağını doğuda bulan ve büyük ölçüde dinin beslediği bir kültür dünyası içinde yoğrulmuştur. Türk şiiri on dördüncü yüzyıldan başlayarak divan şiiri denilen köklü bir şiir geleneği içinde ve klasik olarak nitelenebilecek ölçülerle yüzyıllar boyu varlığını sürdürür. Fuzuli, Baki, Nef'i, Nabi, Nedim gibi güçlü şairlerin eserleriyle önemli hamleler yakalayan divan şiiri Şeyh Galip'le zirveye ulaşır. Edebiyat tarihçileri ve tenkitçiler, divan şiirinin son büyük temsilcisinin Şeyh Galip olduğu noktasında birleşirler. Şeyh Galip'ten sonra divan şiiri eski gücünü ve kudretini kaybeder. Divan şiirinin en önemli özelliği olan geometrik yapısı ve değişmez kuralları on dokuzuncu yüzyılda yıkılmaya başlar, değişikliğe uğrar. Adeta devlet kurumlarındaki ve sosyal hayattaki değişme ve çözülme şiire de yansır. Osmanlı'nın son dönemlerinde divan şiirini devam ettirmek isteyen bir grup dikkat çeker. Encümeni Şuara. Bu grup Enderunlu Fazıl, Enderunlu Vasıf, Yenişehirli Avni, Hersekli Arif Hikmet, Osman Şems gibi şairlerden oluşur. Fakat Encümeni Şuara mensupları Şeyh Galip'in üzerine yeni bir şey getiremezler ve onu aşamazlar. Tanzimat edebiyatçıları divan şiirinin bahsettiğimiz bu düşüşü karşısında bir taraftan da onu tenkitlerine hedef yaparlar. Tanzimat döneminde özellikle Namık Kemal eski edebiyata karşı yaptığı sert eleştirilerle dikkat çeker. Eski edebiyatımızın bir şiir edebiyatı olduğunu söylemek yanlış olmaz. Zira nesir eski edebiyatımızda ikinci planda kalır. Bu sebeple Tanzimat şairleri köklü bir geleneği olan bu şiiri yıkmaya çalışarak işe girişirler. Bu dönemde roman, tiyatro gibi türler henüz denenmeden şiir üzerine bazı yenileştirmelerin yapılmaya başlandığı da görülür. Bu çalışmalar ve yenileşmeler neticesinde divan şiiri yerini on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren Tanzimat şiirine bırakır. Tanzimat edebiyatı ile birlikte Türk şiirinde çok büyük değişiklikler olur. Tanzimat şiiri, Türk şiirinin yenileşmesi adına önemli bir aşamadır. Tanzimat döneminde en çok değişen ama bir o kadar da değişmeye direnen tür şiir olmuştur diyebiliriz. Şimdi Tanzimat şiirinde görülen yenileşmeleri ve bu şiirin özelliklerini alt başlıklar halinde değerlendirelim.
Tanzimat döneminde yeni nazım şekilleri ilkin Fransızcadan yapılan şiir çevirilerinde görülmeye başlar. Bu dönemde Şinasi batıdan ilk şiir çevirilerini yapar ve bu çevirileri Tercüme-i Manzume adı altında yayınlar. Şinasi bu tercüme kitabında Racine, Lamartine, La Fontaine gibi Fransız klasik şairlerin şiirlerine yer verir. Bu çeviri örnekleri Tanzimat şairlerine biçim bakımından örnek olmuştur. Bununla birlikte biçim olarak divan edebiyatının etkisinden de kurtulamazlar. Divan edebiyatındaki parça güzelliği anlayışına karşı Tanzimat şairleri bütün güzelliğini ve konu birliğini savunurlar. Ziya Paşa'nın hece ölçüsüyle yazılmış birkaç şiiri dışında bütün Tanzimat şairleri aruz ölçüsünü kullanmıştır. Dönemin hakim anlayışından farklı olarak Ziya Paşa, şiir ve inşa makalesindeki fikirlerine uyarak hece vezni ve sade dille halk şairleri tarzında bir türkü yazar. Şimdi Ziya Paşa'nın Türkü başlıklı bu şiirini okuyalım.
Akşam olur, güneş batar şimdi buradan. Garip garip kaval çalar çoban dereden, pek körpesin, esirgesin seni yaradan. Gir sürüye, kurt kapmasın gel kuzucuğum. Sonra yardan ayrılırsın ah yavrucuğum. Çünkü Mevlam kul eyledi sana özümü, bastığın yerlere sürsem yüzüm gözümü. Uyma ağyarın ferdine dinle sözümü. Gir sürüye, kurt kapmasın gel kuzucuğum. Sonra yardan ayrılırsın ah yavrucuğum. Dağları duman bürüdü, ağyar seçilmez. Avcı kurmuş tuzağını yâre geçilmez. Vefasızın meclisinde bade içilmez. Gir sürüye, kurt kapmasın gel kuzucuğum. Sonra yardan ayrılırsın ah yavrucuğum.
Tanzimat edebiyatında biçim olarak divan edebiyatı nazım şekilleri devam ettirilse de içerik olarak yepyeni konular işlenir. Medeniyet, hak, adalet, hürriyet, vatan gibi temalar Tanzimat dönemi şiirimizde yaygın olarak yer alır. Özellikle toplum için sanat anlayışına sahip birinci dönem tanzimatçılar şiirlerinde bu yeni kavramlara yer verirler. Türk Edebiyatı'nın modernleşmesinde pek çok ilke imza atan Şinasi, akıl, adalet, kanun, halk, vatan ve millet kavramlarını şiirimizde kullanan ilk isimdir. Estetik bakımdan kuru olsa da Şinasi şiirleriyle Türk şiirine yön vermiştir. O, divan edebiyatındaki parça güzelliği anlayışına karşı bütün güzelliğini ve şiirde konu birliğini savunur.
Türk şiir tarihinde kompozisyon bütünlüğü onunla başlamıştır diyebiliriz. Mustafa Reşit Paşa için yazdığı kasideden bir parça okuyalım. Dilin iradesini başta akleder tedbir, ki tercümanlı lisandır anı eder takrir. O tercümana bedeldir kalem gahi elde, eder tasavvurunu cismi natıkın tasvir. Ziyayı akl ile tefrik hüsnü kup olunur, ki nuru mihtir elvanı eyleyen teşhir. Kitapsız görülür son lisani ezeli, tutar hayatını şahit vücudu hakka darir. Yazık ki cahil edip matlabınca şerrü fesat, koyar netice-i efali ismini takdir. Şinasi bu kasidesinde divan şiirindeki kasidelerden farklı olarak soyut bir kavram olan aklı över ve şiirin bütününde bu konuyu işler. Ayrıca klasik edebiyatımızdaki kasidelerde bulunan nesip, girizgah ve fahriye gibi bölümler de yoktur.
Tanzimat'ın ilanından sonra bin sekiz yüz doksan altı yılına kadar üç önemli edebi grupla karşılaşıyoruz. Birinci nesil Şinasi, Ziya Paşa ve Namık Kemal olarak tebarüz ediyor. İşte birinci neslin en önemli ustalarından Namık Kemal, Şinasi ile tanıştıktan sonra hem dünya görüşlerinde, hem kavramlarında, hem de tekniğinde büyük değişikliklerle karşı karşıya gelir. Namık Kemal'in Şinasi'den sonra kazandığı kavramlar, Tanzimat'tan sonraki zihniyet değişiminin de anahtarlarıdır. Temeddün, medeniyet, uhuvvet, kardeşlik, müsavat, eşitlik, hak, hukuk, adalet gibi kavramlarla beraber hürriyet ve vatan kavramı Namık Kemal'in eserlerinde öne çıkar. Bugün de Namık Kemal'i vatan şairi olarak bilmemize sebep olacak, bu bilgiyi pekiştirecek eserler hem nesirlerde, hem şiirlerde, hem de tiyatrolarda yüz elli yıla yakındır Türk okuyucusunu besler ve Namık Kemal'i vatan şairi tahtına oturtur.
O sanatı halkı bilinçlendirmek için bir araç olarak kullanır. Şiirlerinde biçim bakımından eskiye bağlı kalır. Söz oyunlarından, sanatlı ifadelerden arındırılmış sade bir dil kullanmaya çalışır. Namık Kemal, savunduğu düşünceyi şiirlerinde açık bir şekilde ortaya koyan bir şairdir. Onun kudretli gür sesi şiirlerinde kuvvetli bir şekilde hissedilir. Vatan şarkısı da bu tür şiirlerinden biridir.
Amalimiz, efkarımız ikbali vatandır. Serhaddimize kala bizim haki bedendir. Osmanlılarız, zinetimiz kanlı kefendir. Kavgada şehadetle bütün kâm alırız biz. Osmanlılarız, can veririz, nam alırız biz. Kanla kılıçtır görünen bayrağımızda, can korkusu gezmez ovamızda, dağımızda. Her güşede bir şiir yatar toprağımızda. Kavgada, şehadette bütün kâm alırız biz. Osmanlılarız, can veririz, nam alırız biz. Osmanlı adı her duyana lerzeresandır. Ecdadımızın heybeti maruf-u cihandır. Fıtrat değişir sanma, bu kan yine o kandır. Kavgada şehadetle bütün kâm alırız biz. Osmanlılarız, can veririz, nam alırız biz. Top patlasın, ateşleri etrafa saçılsın. Cennet kapısı can veren ihvana açılsın. Dünyada ne bulduk ki ölümden de kaçılsın. Kavgada şehadetle bütün kâm alırız biz. Osmanlılarız, can veririz, nam alırız biz.
Tanzimat döneminin ikinci nesli Sami Paşazade Sezai, Recaizade Ekrem ve Abdülhak Hamit'ten oluşur. İkinci nesil, birinci neslin ortaya koyduğu şartlarda, eğitim zeminlerinde, estetik zeminlerinde yetişmiştir ama ikinci nesli biz biraz içe kapanık, biraz sezgileri kuvvetli olsa bile sosyal hayattan uzak görüyoruz. O yüzden sanat için sanat veya sanat sanat içindir anlayışıyla edebiyatta aşk, ayrılık, gurbet, tabiat gibi konuların işlenmeye başlandığı görülür. Bu arada bir kazancımızı da söyleyebiliriz. Recaizade Ekrem Bey sebebiyle her güzel şeyin edebiyata ve şiire konu olarak seçilebileceği düsturu bugün dahi münekkitleri ve sanatkarları etkileyen bir prensiptir.
Tanzimat'ın ikinci kuşağının en dikkate değer şairi Abdülhak Hamit Tarhan'dır. O, Tanzimat'ın birinci kuşağının getirdiği yenilikleri, görüşleri çok daha ileriye götürür. Tanzimat şiirine biçim ve konu yönünden asıl yenilik getiren şair olarak görülmüş ve Türk Edebiyatı tarihinde şairi azam olarak anılmıştır. Ölüm ve tabiat, Abdülhak Hamit Tarhan'ın şiirlerinde en çok işlediği temalardır. Çok sevdiği eşi Fatma Hanım'ın ölümünden duyduğu üzüntüyü dile getirdiği Makber en meşhur şiiridir.
Eyvah! Ne yer, ne yar kaldı. Gönlüm dolu ahuzar kaldı. Şimdi buradaydı gitti elden, gitti ebede gelip ezelden. Ben gittim, o haksar kaldı. Bir köşede tarumar kaldı. Baki o en iyisi dilden eyvah, Beyrut'ta bir mezar kaldı. Bildir bana nerede, nerede ya Rab? Kim attı beni bu derde ya Rab? Nerede arayayım o dilrubayı? Kimden sorayım bi nevayı? Derler ki unut o aşnayı. Gitti tutarak rehi bekayı. Makber mi nedir şu gördüğüm yer? Ya böyle reva mı ey cayı dilber?
Tanzimat'ın birinci döneminde şairler dilde sadeleşmeyi amaçlamış ancak bunda pek başarılı olamamışlardır. Tanzimat şiirinin ilk döneminde şiir dili hususundaki en önemli hamleyi Şinasi yapar. Halka karşı büyük bir sorumluluk duygusu taşıyan Şinasi, şiirlerinde halkın anlayacağı bir dil kullanma amacındadır. Bu bakımdan Şinasi, dilde sadeleşme hareketine de öncülük eder. O, şiiri mecazlardan arındırıp yalın bir dil kullanır. Soyutluktan vazgeçer, somut bir anlatımı tercih eder. Türk şiiri onunla birlikte söz oyunlarından kurtulmaya, konuşma diline yaklaşmaya başlar. La Fontaine'den yaptığı çeviriler sadeleştirme çalışmalarına güzel bir örnektir. Şinasi gibi Namık Kemal de düşüncelerini geniş halk kitlelerine yaymayı hedeflediği için şiirlerinde halkın konuşma diline yakın bir dil kullanmaya çalışır. Namık Kemal dili sanatlı söyleyişin baskısından kurtarmak gayretinde olmuştur. Nesirlerinde sade bir dili tercih eden Ziya Paşa ise şiirlerinde oldukça ağır bir dil kullanır.
Buna rağmen Ziya Paşa'nın hem tercihi bend hem de terkibi bendindeki pek çok beyit dilden dile dolaşıp günümüze kadar gelmiştir. Bunda atasözü hükmündeki veciz söyleyişi etkili olmuştur.
Nush ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Bed asla necabet mi verir hiç üniforma? Zerduz palan ursan, eşek yine eşektir. Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde.
Tanzimat'ın birinci dönemindeki bu dilde sadeleşme hareketinin daha sonra devam ettirildiğini söyleyemeyiz. Tanzimat'ın ikinci döneminde zaten ağır olan dil iyiden iyiye ağırlaşır. Recaizade Mahmut Ekrem'in gazel nazım şeklinde yazdığı şu şiirde ağır dil dikkat çekmektedir.
Bir murgı felaket zedeyim, bal üperim yok. Meluf-ı gamım, bağı murad içre yerim yok. Peykanı güzar etti dile beni yine bihuş. Can gitti adem mülküne, hala haberim yok. Dilber tebi sevda, ciğer afet zede-i dağ. Şekva geri yar olmaya layık nelerim yok. Ol bağı taravet eseri faslı baharım, ruhsarına benzer gül-i rengin terim yok. Bir şule gehi ateşi aşkım yine Ekrem, bir kah tutuşturmaya kabil şererim yok.
Bu programda Tanzimat şiirini ve Tanzimat şiirinin özelliklerini inceledik. Şiirin bazen coşkulu, bazen duygulu anlarında nefes almanız dileğiyle. Hoşça kalın.